İstiyorum bu akşam sana. Yani sizi ben ne kadar anlatsam boş ama çok büyük bir hayranınız sevgili hemşehrim, hemşehrimin Erdinç abinin çok güzel bir şiiri var size yazdığı. Müsaade ederseniz, siz öyle pek övülmekten hoşlanmazsınız bu kadar yüksek ve büyük bir sanatkar olarak. Ama müsaade ederseniz Ercan Irmak'ı daha iyi tanısınlar diye ben bu şiiri bu akşam şarkı okumayacağım, başka da bir şey söylemeyeceğim. Sadece üstümde vebal kalmasın, bu şiiri size okumak istiyorum bu akşam ki buradaki insanlar ERCAN IRMAK kim bence daha iyi tanısınlar. Müsaade ederseniz onu okumak istiyorum. Kehribardır başparen, nefesinde gönül yaren. Aşk ile çalarsın halen, diledin zirveyi sarmak, efsanesin ERCAN IRMAK. Hamidim oldum demedin, boş idim doldum demedin, şöhreti buldum demedin, tarzın değil kibre karmak, kitabesin ERCAN IRMAK. Şirki küfrü terk ederek, Yaradana şükrederek, neyi meşkle zikrederek diledin hayra yormak, yeganesin ERCAN IRMAK. Gerçek kattın rüyalara, konser verdin dünyalara, Porsuk'tan tüm deryalara yıllardır çağlayan ırmak, şelalesin ERCAN IRMAK. Nice gençlere el verdin, dayanak oldun, bel verdin, menfaat olmadı derdin, düşünmedin hesap sormak, meşalesin ERCAN IRMAK. Nefisler pişer küllenir, goncalar açar güllenir, ney dile gelir dillenir, tarzın sesle cümle kurmak, alfabesin ERCAN IRMAK. Gazellerde, rubaide, longa, sirto, semaide, iksir senin sürahide, neye ruh veren on parmak, şelalesin ERCAN IRMAK. İsmin büyük furyalarda, senfonide, aryalarda, namın Himalayalarda, bilmezsin dinlenmek durmak, pervanesin ERCAN IRMAK. Yaşarsın hep adabınla, edep yazar kitabında, hatırın var ahbabında, yoktur sende gönül kırmak, divanesin ERCAN IRMAK. Neşene değmesin hüzün, yaşlarla dolmasın gözün, ömür boyu gülsün yüzün, hakkıdır murada varmak, bir tanesin ERCAN IRMAK.
Ne güzel dizeler.
Ercan abicim seni ne güzel anlatmış.
Ya sen de ne kadar güzelsin. Gerçekten. Yani ağlamamak için zor.
Canım abim benim. Hadi bize bir şey üfle de bu hüznümüzü dağıtalım bari.
Daha da.